Senin de farkında olduğun gibi bir kadının dikkatini çekmek yalnızca fiziksel çekicilik ya da dışarıdan gelen bir parlaklıkla sınırlı değildir. İlk bakışta göze çarpan şeyler erkeğin duruşu ya da giyimi olabilir. Ancak bir kadının kalbini fetheden, zihninde yer edinen ve onu kendine gerçekten hayran bırakan özellikler çok daha derinlerde saklıdır. Gerçek çekim, erkeğin karakterinde, yaşamla kurduğu ilişkide ve sahip olduğu içsel disiplinde gizlidir. Tıpkı büyük Stoacı düşünür Marcus Aurelius'un dediği gibi. Kendine hakim olan adam başkasının dünyasını değil, kendi dünyasını yönetir. İşte kadınların bilinçaltında aradığı adam tam olarak bu niteliklere sahip olan kişidir. Kendini bilen, ne istediği konusunda kararlı olan, baskıcı olmadan liderlik edebilen, anlayışlı ama kendi değerlerinden ödün vermeyen, merkezinde sağlam duran adamlar. Şimdi sana kadınların bir erkekte gördüğünde ilk anda bile kuvvetle etkilendiği ve hatta aşka kapılmasına neden olan o altı temel özelliği detaylı ve derinlemesine bir analizle anlatacağım. Bu özelliklerin her biri senin sadece iyi bir sevgili değil, aynı zamanda saygı duyulan bir yaşam partneri olmanı sağlayacak. İlk ve belki de en güçlü özellik, sessiz güç ve kendinden emin duruş. Gerçek özgüven asla gürültü yapmaz. O, ortamdaki en sessiz enerjidir ve kadınlar bunu içgüdüsel olarak tanır. Bir adam bir mekana adım attığında ne söylediği, ne kadar esprili olduğu değil, nasıl durduğu, gözlerinin ne anlattığı ve vücut dilinin yaydığı titreşim kadının zihnindeki ilk ve en kalıcı etkiyi yaratır. Kadınlar dikkat çekmek için yüksek sesle konuşan, sürekli öne çıkmaya çalışan ya da espri bombardımanına tutan erkeklere değil, kendi halinde sakin ama kesin, sade ama etkili bir duruş sergileyen erkeklere hayranlık duyar. Bu gözle görülmez ama manyetik gücü olan bir enerjidir. Çünkü kadınlar özgüvenin kokusunu alır ve kendine güvenen bir adamın temel özelliği onay aramaya ihtiyacının olmamasıdır. Bu tür bir adam göz temasından asla kaçmaz. Ellerini huzursuzca hareket ettirmez. Kendini sürekli ispatlama çabasına girmez. O sessizdir ama ne yaptığı, nereye gittiği bellidir. Adımları kararlı, duruşu diktir. Cümleleri basittir ama anlamı derindir. Marcus Aurelius'un o eşsiz ifadesiyle, kendine yeten insan başkalarının alkışına ihtiyaç duymaz. Stoacı bir adam dışarıdan gelen geçici yorumlara göre şekil almaz. O sadece içindeki doğrularla, kendi prensipleriyle yaşar ve bu içsel bütünlük kadınlar üzerinde tahmin edilenden çok daha büyük bir çekim yaratır.
Kadınlar için özgüven sadece fiziksel bir tehlike anında sığınacak bir kale değil, aynı zamanda duygusal bir güvence alanı anlamına gelir. Özgüveni yüksek bir erkeğin yanında kadın kendini daha güvende, daha değerli ve özel hisseder. Çünkü o adamın odak noktası kadını sahip olunan bir eşya gibi görmeye değil, yanında kalmaya değer bir ruh olarak görmeye odaklıdır. İşte bu derinlik yüzünden ne kadar yakışıklı olursa olsun, ezik veya kararsız bir adamla kadınlar kalıcı bir bağ kuramazlar. Ama ne kadar sade görünürse görünsün, kendine hakim, içsel olarak dengeli bir adamın varlığında kadının kalbi istemsizce yumuşar ve ona doğru çekilir. İkinci kritik özellik, tutkulu yaşam ve büyük hedeflere sahip olmak. Kadınlar sadece yaşamak için yaşayan, rutin döngülere sıkışmış adamlarla değil, yaşadığını hisseden, hayata anlam katan adamlarla ilgilenirler. Çünkü tutku bulaşıcı bir yangın gibidir. Eğer bir adamın gözlerinde bir ışık yanıyorsa, bir amacı varsa, her sabah o büyük amaca doğru bir adım daha atmak için uyanıyorsa, bu enerji kadının ruhuna işler. Bu sadece para kazanmak ya da toplumun dayattığı kuralları yerine getirmekten ibaret değildir. Bu, içten gelen bir motivasyonla yaşamak, büyük hayaller kurmak, yorulmak ama asla pes etmemek, hayatın anlamını dış dünyada değil, kendi ruhunun derinliklerinde aramaktır. İşte kadınlar tam olarak bu yaşam enerjisine aşık olurlar. Çünkü böyle bir adam, onlar için sadece bir sevgili değil, aynı zamanda hayatlarına yön veren bir ilham kaynağıdır. Stoacılık bu konuda çok nettir. Görev bilinciyle yaşamak, tutkuyla hareket etmek en yüce erdemlerden biridir. Kendi yaşam gücünü kaybetmemiş bir adam, etrafındaki her şeye hayat verir. Kadın bu enerjiyi hissettiği anda o erkeğin yanında kendisinin de ruhsal olarak yükseldiğini hisseder. Unutma, hedefi olmayan, pusulası şaşmış bir adam bir kadının ruhunu asla besleyemez. Çünkü o adamda kadın için somut bir gelecek hayali yoktur. Ama net hedefleri olan adam, kadına kendisinin de o geleceğin parlak ve önemli bir parçası olduğunu hissettirir. Ve bu durum basit bir ilgiden çok daha güçlü, kalıcı bir bağlılık doğurur. Kadınlar daima güvenli bir gelecek hayal eder ama bu güvenlik sadece maddi değil, aynı zamanda ruhsal bir güvenliktir ve bu güvenlik duygusunu onlara sadece hayalleri olan, hayatının kontrolünü elinde tutan adamlar verebilir. Üçüncü özellik, duygusal olgunluk ve sükunetin gücü.
Her ilişkide anlaşmazlıklar olur. Her çift tartışır. Ama asıl fark bu gerilim anlarında erkeğin nasıl davrandığıyla ortaya çıkar. Kadınlar için en büyük test ve kırılma anlarından biri erkeğin bir kriz karşısındaki tepkisidir. Ve bu tavır o adamı ya kadının gözünde devleştirir ya da tamamen siler. Bir erkek öfkelendiğinde sesini yükseltiyorsa, kıskançlık krizlerinde baskı kuruyorsa, tartışma sırasında aşağılama veya küçümseme yolunu seçiyorsa, bu durum duygusal zayıflığın ve kontrolsüzlüğün açık işaretidir. Hiçbir kadın uzun vadede böyle bir duygusal kaosta yaşamak istemez. Ama bir adam tartışmanın en hararetli anında bile ses tonunu koruyarak, karşısındakini gerçekten dinleyerek, yargılamadan konuşabiliyorsa, işte o, kadının zihninde çok özel bir yere oturur. Çünkü kadın o an şunu anlar: Bu adam benim duygularımın üzerine çıkmıyor, onlara eşlik edebiliyor. Marcus Aurelius'un derin gözlemi şöyledir. İnsanlar öfkeyle karşılandığında değil, sükunetle sınandığında gerçek karakterlerini gösterirler. Duygusal olgunluk bir erkeğin sadece partnerine değil, öncelikle kendine ne kadar saygı duyduğunu gösterir. Kadınlar bu dengeyi en derinlerinden algılar. Çünkü böyle bir adamla yaşamak sürekli diken üstünde, gergin bir hayat sürmek değil, huzur ve emniyet içinde yaşamak demektir. Ve huzur kadınların gözünde çekiciliğin en az tutku kadar hayati bir parçasıdır. Dördüncü kritik özellik, kendi hayatının efendisi olmak. Kadınların bir erkekte gördüğü ve anında güçlü bir bağ kurduğu en önemli niteliklerden biri, erkeğin gerçekten kendi hayatına sahip çıkmasıdır. Bu, sadece bir işe sahip olmak ya da ekonomik olarak ayakta durmak değildir. Bu, kendi iç dünyasına hakim olmak, kararlarını dış baskılara göre değil, kendi içsel değer yargılarına ve prensiplerine göre verebilmek demektir. Bir kadının gözünde bu tür bir adam, sadece bir eş değil, hayatının rotasını çizebilen bir liderdir. Kadın, erkeğin hayatını nasıl yönettiğine çok dikkat eder. Planı var mı? Disiplinli mi? Zamanını nasıl değerlendiriyor? Nasıl konuşuyor? Verdiği sözlere ne kadar sadık kalıyor? Tüm bu parçalar bir bütün olarak değerlendirilir. Çünkü bu, erkeğin kendine olan saygınlığının bir göstergesidir ve kadınlar, hayatı ciddiye alan, sözünün eri olan, zamanı doğru kullanan erkeklere büyük bir hayranlık besler. Stoacılık tam da bu içsel kontrolü öğretir.
Marcus Aurelius'un hayat felsefesine göre, insan başına ne gelirse gelsin, kendi karakterinden ve erdemlerinden asla ödün vermemelidir. Bu da bir erkeğin kendi hayatının kontrolünü elinde tutmasıyla doğrudan ilişkilidir. Kendi hayatına sahip çıkan bir erkeğe bağlanan kadın, onun yanında sürüklenmez, onunla birlikte aynı yöne doğru yürür. Çünkü o adamın yönü bellidir ve kadınlar kararlılığı olan adamlara saygı duyar ve bu saygıyla birlikte kendilerini değerli hissederler. Beşinci önemli nitelik, dinlenebilir bir zihniyet ve zihinsel konfor. Bir kadın için duygusal çekim kadar bir erkekle kurulan zihinsel bağ ve konfor da çok önemlidir. Karşısındaki erkekle konuşurken fikirlerini rahatça ifade edebiliyorsa, yargılanma korkusu hissetmiyorsa, en basit veya en karmaşık konuları bile huzurla tartışabiliyorsa, işte orada sağlam bir temel atılır. Çünkü kadın sadece duygusal olarak anlaşılmak değil, aynı zamanda gerçekten dinlenmek de ister. Bir erkek sohbet sırasında sürekli üstünlük kurmaya çalışmıyorsa, her fırsatta kendini ispat etme çabasına girmiyorsa ve kadının söylediklerini büyük bir dikkat ve saygıyla dinliyorsa, bu durum kadının kalbinde sessiz ama derin bir hayranlık yaratır. Çünkü bu, modern dünyada ne yazık ki çok nadir rastlanan bir özelliktir. Stoacılık bu durumu içsel sessizlik olarak tanımlar. Marcus Aurelius, bir insanın sadece düşüncelerinde değil, aynı zamanda sözlerinde de ölçülü olması gerektiğini savunur. Çünkü insanın ağzından çıkan her kelime, onun zihninin iç düzeninin bir yansımasıdır. Kadınlar zihinsel olarak gergin, sürekli rekabet halinde olan, her sohbeti bir tartışma zeminine çeken erkeklerden zamanla yorulur ve uzaklaşır. Ama kendini dinlendirebilen, konuştuğunda sesini yükseltmeyen, ne zaman susması gerektiğini bilen erkeklere aşık olurlar. Çünkü o adam yalnızca kendi egosunu değil, aynı zamanda karşısındakinin duygusal ve zihinsel alanını da gözetir. Bu durum kadının zihninde şu duyguyu uyandırır: Bu adamın yanında olmak bir yük değil, bir rahatlama ve sığınaktır. Ve bu zihinsel rahatlık, çekiciliğin en değerli ve kalıcı formudur. Altıncı ve son özellik, kendine bakmak ve değer vermek. Kadınlar dış görünüşe tamamen kayıtsız değillerdir. Ancak burada bahsettiğimiz şey, şişkin kaslara sahip olmak, en pahalı markaları giymek ya da gösterişli görünmek değildir. Esas mesele şudur. Bir erkek kendine nasıl yaklaşıyor? Temiz mi, düzenli mi? Vücut diline dikkat ediyor mu? Kişisel bakımına bir özen gösteriyor mu?
Duruşunda bir saygı ifadesi var mı? İşte bunlar bir kadının ilk anda fark ettiği ama çok az erkeğin yeterince üzerinde durduğu küçük ama çok güçlü detaylardır. Çünkü kadınlar şunu çok iyi bilir. Kendine değer veren, öz saygısı yüksek bir erkek, karşısındaki partnere de aynı değeri yansıtır. Kendi hayatına saygılı olan bir adam, başkalarının hayatına da saygıyla yaklaşır. Öte yandan dağınık, kendini salmış, özensiz görünen biri, daha ilk anda zihinsel olarak dağınık ve plansız bir izlenim bırakır ve kadınlar bu sinyali çok hızlı bir şekilde alır. Stoacılıkta beden ve ruh ayrılmaz bir bütündür. Marcus Aurelius, bedenin bir tapınak gibi korunması gerektiğini vurgular. Çünkü dış görünüm, iç düzenin ve disiplinin doğrudan bir yansımasıdır. Kadınlar, bakımlı, özenli, kendi imajına dikkat eden ama bunu gösteriş yapmak için değil, kendine duyduğu derin saygı için yapan erkeklere çekilirler. Çünkü bu adamın görünüşü sadece göze değil, aynı zamanda kadının zihnine de bir kalite ve güven mesajı iletir. Kadın için bu, o erkekle beraber kaliteli ve düzenli bir yaşam hayal edebilmenin ilk ve en sağlam adımıdır. Bir kadının bir erkeğe ilk anda bağlanmasının nedeni asla sadece dış görünüş ya da birkaç etkileyici söz değildir. Gerçek çekim, erkeğin taşıdığı karakterin tutarlılığı, sergilediği disiplin ve yansıttığı içsel enerjiyle ilgilidir. Kadınlar bir adamın gözlerindeki ışığı, duruşundaki kararlılığı, ses tonundaki özgüveni ve hayatındaki net yönü inanılmaz bir hızla analiz ederler. Seninle karşılaşan bir kadının içinde oluşan temel ve en önemli soru şudur: Bu adam bana iyi gelir mi? Ve o bu sorunun cevabını bilinçaltında saniyeler içinde verir. Çünkü kadınlar sezgisel olarak güvensizliği, kararsızlığı, bastırılmış öfkeyi, kibri ve ezikliği anında tanır. Aynı hassasiyetle dinginliği, içsel gücü, özgüveni ve öz saygıyı da anında algılarlar. Marcus Aurelius'un satırlarında yer alan o meşhur cümle bu durumu çok net bir şekilde açıklar. Kendine hakim olan bir adam başkasını etkilemek için uğraşmaz, zaten etkiler. Kadınların aşık olduğu şey tam olarak budur. Etkilemek için çabalamayan ama doğal haliyle, varlığıyla çekici olan adam. Özetle, mesele şu. Kadınlar bir erkeğin neye sahip olduğuna değil, kim olduğuna bakar. Senin ne kadar paran olduğu değil, hayatında ne kadar net bir yolun olduğu, ne kadar çok konuştuğun değil, ne kadar kaliteli dinlediğin, ne kadar gösterişli olduğun değil, ne kadar sade ama kendinden emin durduğun önemlidir.
Eğer gerçekten derin ve kalıcı bir bağ kurmak istiyorsan, öncelikle kendi içindeki temeli sağlamlaştır. İçindeki boşlukları bir kadınla doldurmaya çalışma. Senin amacın tamamlanmayı beklemek değil, paylaşmayı hedeflemek olmalı. Çünkü eksik, dengesiz adam sürekli ilgi ve onay bekler. Ama tam, bütünlenmiş adam sadece var olur. Ve bu istikrarlı varoluş kadının zihninde güvenle yer eder. Kadınlar her zaman şunu hissetmek ister: Bu adamın yanında ben de yükselirim, kendimin en iyi versiyonu olurum. O yükseliş hissini kadına verebildiğin anda seni hayatına sadece bir konuk değil, ömürlük bir yol arkadaşı yapar. Unutma dostum, bir kadının kalbine giden en kestirme yol kendi merkezine tam olarak hakim olmaktan geçer. Sen merkeze oturduğunda gerisi zaten kendiliğinden seni izleyecektir. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere. Stoik kal ve kendi merkezinde kal.